Kamerayı aç.
Annem ve babamı alıp seni istemeye yarın gel.
Oğlum geldi. Merhaba.
Abi çok yavaş.
Geldi bu arada Furkan, hızlı ol, hızlı ol.
Hayır, onu sen bana yapacaksın.
Abi deli boş geliyor, deli boş. Show me your boobs daha iyi ya.
Arkaya bak, arkaya.
Show me your boobs.
Hello, how are you, show me your boobs.
Ya gene gördü geldi ya.
Aa aynısı bak, aynısı böyle geldi. Oğlum bizi geçemezsin ya.
Oğlum kapat.
iki, üç, dört,
Zenci gitti, zenci gitti. Artık
Ağzını
yedi.
Kapamıyor artık, artık bir kapamıyor.
Zenci gitti ya. Ben varım yetmez mi? Onun ismi Ma Mami.
Benim saçım niye kopmuş?
Burada da Mami.
Çok iyi aslan.
Yok.
Hangi okul peki? Çok üzüldüm ya.
Bizim okulda bir sürü var ya.
Evet.
Pazar.
Beyler. Beyler siz niye soruyorsunuz?
Hayır, Anadolu.
Ver şunu ya, ver.
Fatih.
Arkadaşlar kalbim düştü.
Hangi hangi okul?
Arkadaşlar çok korktuk.
Fatih. Burası burası B okul ya.
Fatih Ha, Beşiktaş'tan
Ne hocam?
Arkadaşlar büyük felaket.
Ha hocam şey cam şişe üzerime düştü, orada patladım. Pardon.
Tuzla.
Ben bir yemek yiyeyim ya.
Evet, evet arkadaşlar.
Tuzla çok uzak. Tuzla çok uzak. Nasıl geleceğiz?
Evet arkadaşlar.
Oo, hamburger varmış lan bugün.
Evet arkadaşlar.
Ya öl öl oç öl öl.
E, hamburger alacak var mı?
Sen buna kaça satarsın onu?
Bu bir nokta sıfır olması lazım.
Aa, o zaman seksen. seksen altmış bu.
Zenci nerede lan abi?
Efendim?
Evet.
Bizim, bizim yaş bir on yedi on sekiz.
Mis gibi. Mis gibi. Oo, ne yapıyorduk? Evet arkadaşlar devam edelim.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Sizin yaş kaç?
Oğlum fokus.
Çok güzel yapalım.
yirmi yirmi mi?
Biz başladık arkadaşlar.
on altı. Siz on bir misiniz şimdi? on musunuz?
Bunda şarj, şarj yok değil mi?
onsunuz ha?
Yok.
Böyle dursak kim gelebilir?
Vay be. Çalışın gençler, çok çalışın.
Şu ne? He. Bence döne, dönek ya Furkan. Ne diyorsun?
Dönek mi bu mu?
Ya geç bunları, bunlara yazılamıyoruz.
Hadi.
Hadi geç artık ya.
Niye oğlum? Hangi okul abi? Tuzla'da var.
Beyler
Ya geç, Tuzla'ya nasıl
Tuzla'da.
ciddi oynamamız lazım oyunu.
gideceğiz oğlum?
Gir şeye, gir şeye, şeye gir, şeye gir.
Bassana.
Enerji ya, yakala enerji.
Kadıköy'de buluşalım. Allah kahretsin ya.
Oğlum ne diyor bu?
Ege işimi niye bozuyorsun?
Ne diyor oğlum bu? İyi, iyi konuştuk ya.
Ben birini daha isteyeyim o zaman ya.
Sen sen sen, sen evden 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 alabilirsin Fatih ya,
Bunu da gördük oğlum, aynalara çıkıp duruyor ya.
Ne adam yok ki.
evden alabilirsin.
Ben diyeceğim ki anamı babamı alsam senin ananı lütfen.
Geri gitsek bir şey olur mu?
Anne olmasın ben
Bak olmuyor.
Hiçbir şey, hiçbir şey olmaz.
İyi konuştuk ama ha. Oo. Show me your boobs. En son var ya.
Boş boş.
Evet, bana bir tane hello how are you?
Arkadaşlar saat bir oldu, çok iyiyiz.
Sen
Furkan ben, bence, bence bir sağa bakalım. Ne dedin?
Ne bakalım?
Boy bozuk ya.
Hello.
Oho.
Hello.
Burada burada burada.
Nasıl burada ya?
bir, iki,
Pervane mi?
Level'dan
üç,
Patlayacak yüzüme patlayacak.
ya.
dört, beş,
Ne oldu? Işık patladı.
Arkada arkada.
altı.
Abi gitmiyor lan.
Oğlum yürürken çünkü kapattınız.
Oğlum gitmiyor.
Abi yürürken şey yapınca
Arkadaşlar
yürürken ışık tutmanız lazım.
Lan neye ışık tutacağız ya?
Başka bir öne geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korktuk.
Işığa da gerek yok. Bak, kapıyı kapatırsanız yürürken direkt kapıya geliyor.
Dayı dayı
Açmanızı
Merhaba arkadaşlar, bugün size o yaşam olayı anlatacağım.
görseydik sonra gitseydik ya.
Ne yapıyor bunlar ya?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Fatih'in götü çıktı.
Tamam ver telefonu sen çık.
Yoldaydım. Bir anda karşıma Furkan geldi. Dedim ne haber? O da dedi ki iyidir, senden ne haber?
Yapma.
Arkadaşlar olay, olay bu kadardı. Görüşürüz.
Evet, sen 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 de.
Hello, how are you?
Dün Furkan'la karşılaştım. İyi bir selamlaştık, güzeldi. Ama bence e, eleştiri kanalı değil mi burası?
Hı hı.
Ya bilmiyorum, bence selamlaşmak çok overrated geliyor bana. Bir insanı gördüğünde niye illa elini tutuyorsun, şey yapıyorsun?
Arkadaşlar hoca şu an bize uyarı yapıyor.
Otobok eleştiriyor musun?
Hı hı.
Hemen bir
Ege sen bir yorum yap bakalım.
Ama kanka yapıyorum hemen yorumu. Oyun oynuyorsun. Yani oyun oynamak bence yani oyun oynamak sayılabilir aslında yani. O yüzden pek iyi bir şey değil yani. Anlatabiliyor muyum?
Ege aslında ben sana bu konuda hak hak veriyorum çünkü artık oyunlar biliyorsun.
Aynen abi.
Çok siyasi oyunlarla başladı.
Bak,
Dur dur sakin ol, tamam.
Eğer öldük arkadaşlar. Oyun değiştiriyoruz. Ya da önce oyun değiştiriyoruz challenge.
Evet, V D R.
V D R yok. Akıl çay bardağı.
Hadi bakalım. Ee, bir tahmin yapalım.
Bir eşya düşelim.
Hemen gel sana da bozuk vereyim.
Her gün akıllı çay bardağı oynuyoruz o günler.
Eşyamız ee,
Çay bardağı.
Çay bardağı.
Kendini bulabilecek mi?
Tamam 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 geç. Hadi geç.
Hadi.
Elde tutman gereken abi.
Evet.
Yo yo.
Evet.
Evet.
Tamam bitti. Soru bitti. Evet.
Hayır.
Bardağı yiyebiliyor musun?
Bardağı yiyorum.
Abi bu her şeyi soruyor sonra biliyor. Bu çok basit bir şey.
Dört köşesi var mı? Yok.
Yok lan.
Metalden mi yaptı? Hayır. Hayır. İçine bir şey konur mu?
Tamam bitti bitti bitti.
Bitti bitti bitti.
Kapağı var mı?
Hayır.
Var var abi var.
Oğlum çay çay kaşığının kapağı mı?
Vallahi fırına girdim.
Fırına nasıl girdin ya?
Oo yok ya.
Hayır. Hayır oğlum.
Emin değilim.
Evet evet evet.
Erkekler mi kullanır?
Sapı yok abi.
Evet.
Oğlum var ya sapı.
Candan
Ha, cam cam.
Çay bardağı belki böyle tutuyor.
Ya.
Yapılmış herhangi.
Vardır ya.
Suyla yıkanır.
Evet. Hadi sen çok konuşma.
Kılabilir.
Bence
Ben hiç
Çok bir soru
Emin değilim emin değilim.
Hareketli bir parçası var mı?
Hayır.
Abo ne kadar
Bulamayız.
Çay bardağı.
Yuvarlak mıdır? Evet.
Hayır küresel.
Çay bardağı.
Otur o odasında bulunabilir mi?
Evet.
Ee, Deliği var mıdır?
Evet. Bulunur oğlum. Evet.
Her şeyin deliği var.
Var oğlum. Bence bulamaz ya.
Bulsun şu
Yok
Ya benim yemeğime düşün.
Ne tahmin ettiniz?
Ama çay bardağı demedim bardak Ben, ben
Evet. Bak var burada.
Çay bardağı.
Ben kabul etmiyorum ya.
Nereden biliyor? Evet arkadaşlar kaybettik, yine oynayacağız.
Tamam ben takip et, ben yapacağım zenci.
Ee, Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar şimdi
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Evet arkadaşlar.
milyon oynuyoruz.
Bir önce oynuyoruz.
Evet.
Amına koyayım.
Sarı nerede?
A S M R yapacağım dedim.
Evet arkadaşlar.
Oynamaya başladım.
İlk önce oynuyoruz. Ben bir Türkçe yapayım hemen.
Yap şunu yap. Sen ya ilkini ilkini verdi adam.
Aramızda şey var. Türkçe bilmeyenler var.
Kamera burada galiba.
Hayvan gibi amına.
Ben peçete bulsana size bir peçete versene.
Peçete bende yok ya.
Peçete bul.
Git yıka yüzünü.
Kamera nerede?
Ama elini oğlum ne yaptın lan?
Git banyoya.
Fatih ben
Ben bir elini yüzünü yıka Fatih.
Hadi başlat.
Yeni oyun klasik mod.
Kanka Bursa.
Ulan basın.
Ya hadi
Bozuk plak ya.
Demiştim.
Arkadaşlar çok basit bir oyun bu.
Geç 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 geç. Satışın az olduğu zamanlar
Maalesef kapağını
Bir
Tavla oynarlar oğlum.
Tavla tavladır ya. Ege sen de bir şey bilmiyorsun.
Kuşa.
Su versenize ya.
Hangisi? Kuş e, Kuşa kuşa kuşa.
Uçun kuşlar.
Kağıt kuşa diye bir şey yok.
Abi ahşaptır.
Kumaş diye bir şey yok.
Seyirciler sordum kağıtmış.
Evet Seymen sarı ne diyordu?
Seymen matbaada çalışıyor bilemedi.
Benim Türkçe sözlerini sevdim.
Sarı.
Gümüşlüdü.
Tahmin edebileceğiniz şey.
Abi bence üzümdür ya.
Ben duymadım bile hatta.
Bir Türk'ün
Nerede o ama?
Kirazdır Kanka
ya.
Biz de mi yürüyecek sarı?
Ege armut.
Yok mu ne armut?
Üzüm mü armut?
Armuttur armut.
Üzüm ya.
Üzümdür ya.
Oğlum üzüm ya.
Armutla ne alakası var?
Ooo kara kara.
Ne alakası var? Bilen, bilenler bilir. Güzel kullanımda kullanan sözler ne?
Eski
Billur.
Bence armoni.
Yok. Elvan bence.
Elvan mı?
Elvan.
Ne bence?
Elvan, elvan.
Ne soru?
Armoni şarkısı.
Güzel koku anlamında konur.
Lan elvan demek.
Elvan bir. Aynen.
Ya değil.
Rayha, rayha, rayha.
Bu be.
Bildiğimizden konuşuyoruz.
Bitecek yeter.
Armoni tamamen müzikle alakalı bir şey zaten oğlum.
Yapma ya.
Harmoni değil harmoni. Bir konuda yorum haber tenzih.
Ne var dışarıda?
Hayat hayat.
Tenzih.
Tenzih etmek. Şeydi onaylamak.
Sana katamıyorum. Seni tenzih ediyorum. Tenzih.
Hayır hayır uyarmak.
Hayır hayır. Hayır. Şu.
Ayrı mı tutmak?
Ceyhan.
Bence bu ama ee.
Baby. Ceyhan diyor Ege kapak olsun.
Bu da Ege.
Oğlum yedi soruda bütün de jokerleri bitirmişsiniz. Kafanızı sikeyim.
Eee.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Yani. Abi kavga çıkar ha.
Bu an bence Liberland.
Çok özür dilerim.
Ya böyle kanka Freeland. Neverland.
Neverland. Öyle bir tane albüm var bilir misin?
Freeland, Freeland, Freeland.
Ha bir.
Ya Free'dir ya. Ya ben şunu.
Arkadaşlar free diyenler beğensin. Never diyenler yorum yapsın. Orospu çocuğu.
Ege senin ben amına koyayım.
Oo, evet arkadaşlar yenildik, yeni oyuna geçiyoruz.
Oğlum küfür etmeyin ya.
Ayıp beyler ayıp ya.
Bir de yaya yaya söylüyor. Yavşak amına. Aman abi.
Yek. Hocam terbiyesizler ya.
Önce kız arkadaşlarına.
Ege var ya.
Sen annenin babanın, annenin bacının yanında böyle konuşur musun?
Ne kadar ayıp ya.
Birinin, senin annenin bacının yanında böyle konuşmasına izin verir misin?
Harbi oğlum, kafayı
Şey, Onu da sıkmayalım da.
Evet arkadaşlar.
Ultimate, ultimate geliyor.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Evet. Bakayım.
Ömer
Kont.
Ver bakayım. Berkemizi bir alalım.
Aa, reklam bize.
Ben de şu koy şey
Neyse biz e, bedava. Free free.
Ben de içtim. Ensar da içti. Baran içti.
Bu budur ya.
Ege içti. Ali, Ali içmedi.
üç bin T L ver.
Güzel. Fena.
Bilmiyorum başka birinin içti işte.
İlk yıldızı bulalım hemen.
Hadi.
Arkadaşlar ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Bu şey mi lan?
Kan kalede böyle zıplamıyorsun.
Ejder Ejder, ejderhalı oyun mu?
He?
Evet.
Hmm diye patlıyor falan.
Evet. E işte bu.
<laughs> G G yazıyor ya.
One bigger. Panman. Buna koyayım oynayacağın oyunu sikeyim seni. Senin oynayacağın oyunun anasını götünden sikeyim.
Bu ne oğlum?
Bu ne? Amına koyayım.
Vuruş skill mi bu? Ne oğlum bu?
Bekle, Forgin'e bas. Ooo, ne geliyor?
Oğlum bu şey lan.
Oh.
Oo, üç yıldız, üç maymun.
Ben düzgün konuş.
Eğer vardır şu.
Vur artık, ben vurmak istiyorum.
He, vurdum. Ne oluyor?
Bu oyun ne? Bu oyun ne? Abi Allah belamı versin ya.
Furkan benim sayemde kazandın yani.
Bu gördüğü gördüğüm için Allah belamı.
Bir ara verin.
Ama kapandı oralar.
Tam blokluyor işte adam.
Girmemesi mi lazım?
Baba adam girer, adam adam çıkıyor.
O zaman Aydın abi arka odaya
Bize gir. elli altı.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan.